BonVivant, İzmir'in kültür, sanat ve iş dünyasında fark yaratan toplantı ve etkinlik merkezi. Alsancak'ta İzmir'in tarihini kucaklayan BonVivant, aslı bozulmadan restore edilip özenle tasarlanan 100 yılı aşkın bir geçmişe sahip iki komşu Rum evinde 2020 yılında hayat buldu. 19. yüzyıla ait tarihi ambiyansı ve eski İzmir'in sosyal ve kültürel dokusunu taşıyan BonVivant, kurumlara ve kişilere özel misafirlerini İzmir'e has bir ortamda ağırlama fırsatı sunuyor. Şehrin entelektüel yaşamına da katkıda bulunan BonVivant, hayatın hızıyla yarışırken unuttuğumuz veya ertelediğimiz birçok şeyi de gerçekleştirme olanağı sunuyor. Alsancak'ta İzmir'in tarihini kucaklayan BonVivant, 2024 yılı yazında bu kez modern altyapısı ve panoramik körfez manzarası ile kurumsal misafirlerine yüksek kapasiteyle BonVivant Pasaport'ta hizmet vermeye başladı.